Engel maç. Uniocraft serverında Skyblock oynuyoruz. Ya ne attın lan yere? Oley. Okay da yanımda mikrofonla uğraşıyor. Birazdan sesi gelecek onun da. Şöyle yapalım. Ee, üzerinde gördüğünüz gibi tohumlarla bugün şey yapacağız. Ya bu arada Okay kızıltaşları falan sen hallet. Ben de bu arada yeri ayarlayayım. Düzlemesini yapacağız değil mi? Kafa salla bana. Geliyorum hadi bakalım. Burası mı son olacak? Şunları keşke tuzaklı yapaydın lan. Bir dakika dursana. Kaldırsana bir dakika sandıkları. Ver bana bir. Kırma kırma kırma. Arkaya duvara koyunca oluyor mu diye düşündüm de tamam. İki tane tuzaklı sandık. Al şunları da. Şunları tuzaklı yap. İki tane double lazım. Şimdi buraya şurası huni olacak değil mi Okay? Okay huni de verelim keşke bana. Gitmeden. Neyse sen gelince şey yaparsın. Ben şuradan bir... Ya dur, huniler lazım. Hunilere göre ayarlayacağım. Geldim. Hunileri atsana, arkandayım. Buzu niye attın lan? Yok yanlış görmüş. Fıtı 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 fıtı. Şöyle şöyle olacak. Oraya şey koyacağım ya. Hun, hunileri koydum. Ama hunileri koyacağım diye duvar koydum. Şimdi buraya düşmesi için bunun bir büyük üstten başlamamız lazım. Her türlü. Yani şuradan gideceğiz topraklarla. Şurası toprak olacak okay. Hı, aynen. Bir dakika. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yapalım. Sekizincisi hunilerin üstüne gelmesin. Hayır hayır öyle olmayacak. Bir dakika dur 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 dur. Öyle olmaz çünkü yere akarlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her türlü sekiz yapmamız lazım yoksa yere akarlar. Ama tabela koyarsak akmazlar. Tabela koyar mıyız hunilerin üstüne? Öyle bir şey yapalım mı? Ne diyorsun? Tamam. Hunilerin üstüne sen tabela diz. Ben de şuraya ayarlayayım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunun üstüne çıkacağız bir tane. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hmm. Gider ya, alacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle suları falan koyacağız. Şöyle şöyle yapalım. Şuraya kadar toprak. Bir dakika dur. Şu anda orada değilim. Geleceğim. Sen mikrofonu bir an önce halletmeye çalışıyorum. Böyle daha, böyle çok zor oluyor. Oo, geçmişim ben. Bir dakika. Şu blok. Tamam. Geliyorum, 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 geliyorum. Ee, o da olur, o da olur, o da olur. Böyle de olur. Sorun yok. Yani toprağımız yetmeyebilir Okay ya. Sen bir markete gidip toprak al istersen biraz. Gittin değil mi? <laughs> E koy buradaki sandıkları, önündeki sandıkları şuraya. Ya da toprakları bana at birazını. Ben bir yandan yapayım.
Tam çözdüm.
Hoş geldin.
Bende var toprak. Ah düştüm.
Şuraları ayarlıyorum ben bir. Ee, şu lapisleri dizeceğim ya.
Aa yanlış yaptık.
Ne yanlış yaptık?
<laughs> Bir boşluk bırakıp gidecektik. Yanlış yaptık. Aa dur tamam.
Yok yok, sen burayı sen burayı yap, sen burayı yap. Ben onu ayarlayacağım. Su için diyorsun, ben ayarlayacağım onu.
Aynen. Böyle aralara.
Oğlum ben onu ayarlayacağım ya. Sen yap şurayı, sen toprak koy buraya. Ben onu ayarlayacağım, sen, sen merak etme. Sen şurayı toprak diz. O kırdığın yeri. Allah. Ya senin koyduğun bloklar bende geç gözüküyorlar ya.
Yanlış yere gittim.
Ha? Evet, biraz öyle yaptım. Şuraları kırayım da kafan karışmasın.
Böyle sapsarı olacak ya, çok güzel olacak bence. Allah yine düştüm.
Bayağı büyük oldu. Yani şimdi onu...
Şu en, en son yeri yapmasaydın keşke, şu tarafı. Ama bir şey olmaz.
Yok ya, şey taşın üstüne gelecek, bir zarar vermez ki. Hmm.
Sende toprak var mı?
E işte yani. Bir stek var. Tam, tam bir stek.
Onlar bizde. Tamam at bana. Dur.
Al. O zaman ben sadece şu lapislerle uğraşayım. Tam mı geldim lan? Aynen. Hı. Pistonlar sende mi?
Aynen on üç tane var.
Hmm, yeter herhalde. Fıtı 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 fıtı.
Burayı düşündün değil mi?
Ha?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Su burada olacak. Tamam.
Evet işte. Suyu oradan açacağız.
İşte oraya su koyacağız.
Bir dakika lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tamam.
Bak bir, iki.
Şuraya hulne, şuraya şeyleri koymayacak mıyız? Pistonları. Su bu tarafta olmayacak mı?
Evet. İşte su, su burada olmayacak ben ya, bak şurada.
Suyu buraya mı koyacağız?
Bir dakika ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya koyulmuyor mu Engin abi? bir.
Öndeki yere mi diyorsun?
Ha tamam tamam. Yanlış hesaplamışız. Oraya şey ko-
Bir dakika bir şey ver de şurayı bir kapatalım, bir dakika dur bir bekle. Deneriz, hiç olmadı yani, ne olacak? Kafam karıştı yani şimdi, şimdi sen öyle deyince. Sular falan yanında değil mi senin?
Yanımda yanımda.
Şimdi bekle bir. Sen şu Allah piston işini bir hallet.
Abi nereye koyacağım pistonları?
Ya şuraya bir koy pistonları. Şuraya bir koy pistonları önce. Lan o kadar koştum koştum geri düştüm. <laughs>
<laughs>
Şurayı birkaç çekmemiz lazım. Neyse lapis de çekeriz, bir şey olmaz. Ya bu zıplama da ne kadar güzel ya.
Bende yok maalesef şu an.
İki blok.
Yetmiyor.
Oğlum burası büyük gibi geldi değil mi? Neyse dur bakalım hayırlısı. Ama sen buraya niye toprak koymadın?
Nereye abi?
Kırdığın yere.
Bir dakika. Oraya toprak mı koydun?
He.
Bilmiyorum.
Bunlar da suların dökülmemesi için.
Şimdi.
O kadar. Şu kızla sistemini yap abi. Su, önce şuraya bir su koysana.
Abi nasıl koyayım? Bir dakika. Tamam olmuyor.
Arkaya bir su koy. Koydun mu suyu?
Bak.
Ben görmüyorum oğlum suyu.
Bekle.
Ben suyu görmüyorum.
Abi şu anda bak burada. Bak benim olduğum blok görüyor musun? Bak burada bitiyor.
Versene sen şu kovaları bana bir.
Abi bir öne koymamız gerekiyor.
Bir dakika bir kovayı ver ya.
Al ya al.
Gerçi doğru haklı. Tamam tamam bir, bir yere koymamız gerekiyor, onu fark ettim. Ben de senin koyduğun su bana çok geç gözüküyor. Onu bir şey ettireyim.
Al da suyu. Neden koyuyorsun?
Tamam.
Olmuyor Engin abi.
Fantezi meselesi.
Adam hala koymaya devam ediyor.
Ben suları doldurayım ya. Geliyorum ben. Fıtı.
Duvar benim dediğim o yerde olacak işte.
Evet aynen öyle.
İşin gücün yok şimdi şunları doldur ya. Tövbe estağfurullah.
Ha bir şey olmaz, ne olacak? Ne işin var? Lan buradaki altı blok olacak değil mi? iki, üç, dört, beş, altı aynen.
Oley be ışık.
Bak senin koyduğun bloklar bende gözükmüyor. Sinir ediyorlar.
Bir şey olmaz. Ya düştüm aşağı.
Bir şey olmaz.
Hı.
Fıtı.
Draven, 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 Draven.
Ne yapıyorsun Okay?
Işıklandırma yapıyorum.
Hayır amacın ne? Ben bunları niye koyuyorum peki? Fantezisine mi?
Evet. Ne yapayım?
Yürü git.
Şimdi ben şu, şu işin bir su sistemini halledeyim bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hmm. Hmm.
Şimdi şöyle. Şöyle.
Doğru yere mi koydum lan? üç. Aynen. Ben nereye koymak istiyorum? Şey nereye koyuyor ya? Okay bana bir kürek versene.
Bir dakika.
Okaycuğum.
Bir dakika.
Bir kürek ver. Yanına geldim.
Tamam, bu pistonlar hazır. Suları koysana sen.
Hayır. Bekle.
Ben ne yapayım?
Bekle.
Ha, bunları mı? Böyle mi akıtacaksın?
Ee,
Kenarlarını kapatayım mı?
dur, onu halledeceğim şimdi dur. Yolu yapayım da.
O zaman bu ortadaki sandık ee, hunileri kaldırak.
Yok oğlum ya. Sıkıntı yok.
Bana at küreği sen, ben yukarıdakileri şey yapayım.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika yanlış oldu. Su buraya kadar gelecek. Şu yolu bir düzelteyim ben ya. Bir dakika dur. Karıştı burası iyice. Okay sen de gelsene. Yolun yanlarını kapat.
Yanlış yere kapattım.
Şimdi su buraya kadar gelecek.
Çekil çekil. Çıkalım beraber, tamam.
Heh. Hı. Haşırtayım blackboard. Yok lan. Şunları hemen kapatmayalım dur. Toprakların şey... Lan sandığa mı gitti bunların hepsi? Sandığa kaçmışlar. Aynen.
Şimdi dur bakayım neredesin? Bitti mi burası?
Alt tarafı. Aynen.
Bitmemiş oğlum, neresi bitmiş?
Neresi bitmemiş Engin abi?
Aha. Oğlum bende gözükmüyor ya. Geç gözüküyor.
Heh, ne yapayım? Abi bitirdim bitirdim her tarafı.
Yanlış yer.
Ya bitirdim, tövbe estağfurullah ya.
Oğlum dur, şu fazlalıkları alıyorum lan.
Adam fazlalıkları alıyor ya.
Oğlum malcanın yongasıdır.
Bak şuradan başlayacak su. Yok.
Geliyorum işte lan.
Engin abi senin başlatacağın su tövbe estağfurullah.
<laughs> Dur lan şerefsiz.
Şu suyu koyar mısın? Ya da ben koyayım.
Ko- bir dakika ya, bir dakika ya. Allah Allah. Şurası, şurası bir dursun. Sen bir aşağı geç. Var mı kaçak göçek bir bak ona.
Tamam.
Şimdi şuraya bakayım. bir, iki, üç. Şurası olması lazım. Aynen. İşte bu ya. O kadar. Hani bittiydi?
Bitti işte.
He, bitmiş bitmiş belli oluyor.
Ha, orayı ben açtım bilerek su koy diye. Tamam. Su koymadım.
Ya o kadar. Bloğun gözükmüyor. Anasını satayım. Ben de şey blok yok diye çıkmaya çalışıyorum.
<laughs>
Çocuk şaka mısın sen? Okay. Harbi söverim ha.
Buralar boş kalıyordu değil mi?
Bir, bir dur bir dur. Oğlum sabırsız ya.
Buralar boş kalmıyor muydu?
Hayır oğlum, niye boş kalacak ya?
<gasps>
Çekil. Mal gibi kalırsın işte orada.
Ben seni böyle de trollerim be. Bunu söylediğin için T'ye.
İşte bu ya.
Geldi mi?
Şurayı bir blok şey yapmışız. Yanlış yapmışsın Okay'cığım.
Ben mi?
<laughs>
<laughs> Engin abi.
Geldi mi su? Oğlum bende su da gözükmüyor. Anasını satayım.
Geldi geldi, ben kırdım bir tanesini. <laughs> Ben mi?
Buradan su buna işlemez mi şimdi? Ha?
Bilmiyorum, dinlerim. Abi.
Bence işler. Her şeyin altında su var şu anda. Fıtı fıtı. Evet.
Evet, <laughs> kendini işliyor. Aha işliyor vallahi işliyor, tamamdır.
Ben ve ben ve yine ben.
Ya hey Engin abi.
Za.
Ama kuruyor bak. Bir tanesini işledi şu an. Heh, üç oldu.
Ulan suyun bir yana dağılmasını bekleme. Hırbo. Bu arada hepsini yapmamıza gerek yok sanırım. Çünkü o kadar tohumumuz yok.
Ya yapalım hepsini. Engin abi sen de çapayla yapsana ya bu şey olanları.
Ya bir sus.
<laughs>
Hırt.
Hırt.
Çaba yapmış dilli.
Videonun başlığını buldum Okay.
Ne?
<laughs>
Ney ney?
Sürekli doldur hadi de. Oğlum hepsini çapalamaya gerek yok. O kadar tohumumuz yok lan. Tohum çıktıkça yapacağız.
Var. Var bende tohum.
O zaman ek.
Ekiyorum. Sen de ek.
Oh, bitti.
Al.
Ben bir sik ektim yani. Dur şu arkadaşı kabul edelim gelsin. Adamıza.
Adam.
Misafirliğe gelsin.
Sen neden kuruyorsun arkadaşım?
Fıtı fıtı. O kadarına bakma. Hani şey bulmuşsun şeylisini arama derler, biliyor musun o lafı? Fıtı fıtı fıtı.
Bunlar zaten tamamen e, suyu emince şey olacak.
Sen merak etme, onu hallederiz.
Ya böyle zaten iyi ya.
Videodayım, sonra konuşalım. Önümüze geçmeden. Az önceki yolda kalplere karşılık bize kalp yollayalım. Dımı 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 dımı. Fıtı fıtı fıtı.
Zengin abi. Düz. Ben de çap.
Şerefsiz. Ben tohum makinesi miyim?
Evet. Ben de tohum makinesiyim tövbe.
Tohum makinesi var da biliyor musun?
He?
Önde bir tane makine var. Önden böyle çapalıyor.
E.
Çapalıyormuş gibi.
Ha.
otuz ne lan? elli elli. Önden böyle çapalıyormuş gibi arkadan da tohum döküyor. Tohum sıçıyor.
Aman tanrım.
Omen tanrım.
Hadi hadi diz.
Görünmüyor lan bloklar.
<laughs>
Allah Allah. Görünse dizeceğim.
Diz ya.
Görünmüyor oğlum.
Allah Allah.
Taşak mı geçiyorum ben de? Görünmüyor işte. Ne yapayım?
Kaç tane tohumum kaldı? At bana.
bir, iki, üç, bitti.
<laughs> Dur alıp geleyim marketten.
Bu nasıl yürüyüş lan?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Pezevenk yürüyüşü gibi. Okaycan saymayı öğreniyor. Video başlığımız.
<laughs> Aa, yerde yum buldum sekiz tane. At gitsin.
Bu, bu videoyu Okaycan'ın öğretmenine yollayacağım.
Ya hayır ya. <laughs>
Şuradan geriye gideyim mi? Hızımı alıp geleyim. Hının. Hının. <laughs>
Ya adam spamlarla geziyor önümde. Salak salak önümden geçiyor. Tövbe estağfurullah.
Fıtı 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 fıtı.
Dın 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 dın. Dın. Dın.
Ercan Bank. Herifin bankası da var.
Oha.
Bakacağım bankasına kaç para var var. Bal Ercan Bank.
Tamam. <laughs>
Kaç istiyorsun?
yirmi yedi M parası varmış arkadaşlar. Çok fazla parası yok. Bir de ben kendi parama bakmak istiyorum.
Beni hangi...
Oley. üç, üç milyon iki, iki yüz doksan dokuz K param var.
Ne oldu? Beni hangi gevşek aradı? Skype'tan bir, birisi beni aradı.
Tahmin edeyim Emir.
Hayır.
O zaman başka bilmiyorum başka kim var.
<laughs> Tahmin edeyim Emir.
<laughs>
<laughs> Başka şerefsiz bilmiyorum. Ne demek ya?
Başka kim olduğunu bilmiyorum oğlum, ne bileyim. Ben müneccim miyim? Ya da müneccimin şeyini mi yedim?
Evet.
Okay. Sen hiç münecciminkini yedin mi?
<laughs> Hayır sen.
Ha, yiyemediysen ben yedirebilirim yani.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bir şey soracağım. Bu tabelaları bana taktırdığında ne oldu?
Ne oldu?
Hiç. Allah'ım ya.
Oğlum, çocuğum, biz oradan suyu açmayacak mıyız?
Doğru ya lan.
Beynine tükürdüm. Ona, o nasıl bir kelimeyse beynine tükürdüm ne demek lan?
<laughs> Beyinden Adem çıktı. Dur ben e, kemik tozu alıp geliyorum. Oh elli tane kemik.
Böyle mi yapıyorsun?
Oh kemik tozu.
Bastım. Böyle mi yapıyorsun? <laughs> Ercan'la şey yapıyoruz. Karşılıklı takılıyoruz. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Oley be. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
<laughs> Araya girdik kara ejderha. Kara kedi derler ama sen kara ejderhasın.
Hareketler, karayla.
Fıtı fıtı fıtı.
Ya neden ben? Yani neden ben yapıyorum?
Ee, yok sağ ol.
Ya bütün sistemleri ben yapıyorum ya. Engin abi yapsın azıcık.
Okay ne yapıyorsun? Oğlum bırak doğayı kendi haline bırak, büyüsünler lan.
Ya doğayla ben şimdi.
Neyse. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Şöyle arkadaki güzel görüntüyü alarak tarlanın görüntüsünü. Okay görmeyelim, dur geri gidelim biraz.
Ya!
Düştüm.
Beni sapsarı durunca çok güzel oldu ya.
Niye yeşil dururken de gayet güzel. Şöyle baksana.
Hayır küçük duruyor ama.
Okay önündekini görüyor musun?
Hayır. O ne tırtır mı? Tıy tıy.
Eee tır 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 yirmi bir santim.
<laughs> Ya aklıma geldi o.
<laughs>
<laughs>
Neyse. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Karnım ağrıdı, dur.
<laughs> Okay gülme krizindeyken biz videoyu bitirelim artık.
Hayır karnım ağrıdı.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitirme.
Aa birisi daha var arkamızda. Dar ne darbeli kırk iki gelmiş. Oğlum adam darbeli marbeli hayırdır lan.
<laughs>
Neyse. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz <laughs> kanalına, abicim kanalına. Oğlum benim kanalıma beğendiysen de aboneyim, merak etme sen o konu. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki LoL veya Minecraft videolarında görüşmek üzere. Bay bay.